İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımızı Sayın Ekrem İmamoğlu'nu mezuniyet törenimizdeki konuşmalarını gerçekleştirmek üzere alkışlarınızla sahneye davet ediyoruz.
Evet. Ne güzel görünüyor biliyor musunuz? Şu anda panayırımız muhteşem. Çok sevgili çocuklarımızın, kreşlerimizin o güzel geleceği olan bu güzel çocuklarımızın görüyorsunuz. Orada da çocuklarımız var. Her birisini tek tek kucaklıyorum, tek tek öpüyorum. Allah onlara zihin açıklığı versin. Güzel bir gelecek, pırlanta gibi bir yaşam, onlar için çok güzel bir vatan, çok güzel bir memleket hep beraber inşa ederiz inşallah. Sevgili anneler, babalar, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Kreşlerimiz çok asil bir kuruma doğru olgunlaşma yolunda emin adımlarla yürüyor. Kreşlerimizde yüz elli kreş dediğimiz hedefimize çok az kaldı. Ve şu anda artık on binin üstüne çıkan, üstüne çıkan öğrencilerimiz var. Her birisi çok değerli bir altyapıyla anaokullarına ve ilköğretim okullarına yolculuğa çıkıyorlar. Bu kreşlerimizde on binin üzerinde çocuğumuz var. İnşallah hedefimiz yirmi binlere doğru çıkan bir öğrenciyi her yıl geleceğe hazırlayarak onları anaokuluna ve ilkokuluna yollamak. Sevgili İstanbullular, sevgili anneler, babalar, çocuklarımıza bu yaşta yapılan yatırım bir memleket için parayla ölçülemeyecek kadar güçlü bir gelecek yatırımıdır. İnanınız, burada görmüş olduğunuz çocuklarımız bizim ülkemiz için, şehrimiz için, hatta milletimiz ve insanlık için çok üstün başarılara imza atacaklar.
Bütün amacımız, bütün hedefimiz özellikle dünyanın bütün çocuklarıyla eşitleme adına İstanbul'umuzun da kreş hizmetinden uzak kalan semtlerine en yüksek sayıda kreşleri açarak her yıl on binlerce çocuğumuzu hayata yetiştirmek. Sevgili anneler, babalar, kreşlerimizde sadece çocuklarımıza iyi bir eğitim altyapısı vermiyoruz. Aynı zamanda sizlerle orada sürekli iletişim kurarak değerli yol arkadaşlarımızın hazırladığı programlarla annelere, babalara, çocuk anne baba ilişkisi ve sürece dair farklı buluşmalarla, farklı eğitimlerle sizleri de destekliyoruz. Sadece bunu da yapmıyoruz. Çocuklarınızı yine size ait olan İstanbul Büyükşehir Belediyesi kurumumuza emanet ettiğiniz andan itibaren her ebeveynin daha ferah bir biçimde iş bulmalarına da imkan ve fırsat yaratmak için özel alanlar var ediyoruz. İşte her yönüyle kazandığımız, annenin babanın kazançlı çıktığı ve ailenin kazançlı çıktığı, vatanın, milletin kazançlı çıktığı, insanlığın kazançlı çıktığı, ben iddiayla söylüyorum. Yok öyle kanal manal. Kreş herkesi yener, her şeyi yener. Kreş bütün yoklukları, bütün kötülükleri ortadan kaldırır. Kreşler, çocuklara yapılan yatırımlar insanları ve insanlığı zenginleştirir. Daha iyi bir yaşam ortamı sunar. Aynı zamanda burada gördüğünüz hanımefendi yol arkadaşlarımız, sevgili eğitimciler ki bu konuda hakkını teslim etmem lazım. Özellikle çocuk eğitimi, çocuk bakımı, okul öncesi eğitim konusunda çok yüksek sayıda kadınların özellikle bu mesleğe ilgi duymasından son derece mutluyum. Dolayısıyla, dolayısıyla sevgili öğretmenlerimize, eğitimcilerimize bu konuda uzmanlaşan yoğunluğu büyük oranda, neredeyse yüzde doksan dokuz oranında Kadınların olduğu böyle bir süreç bizleri de mutlu ediyor. Dolayısıyla kreşlerimizde de açtığımız her kreş üzerinden artık yüzlerce, yarınlarda da binlerce diyeceğimiz kadın istihdamına da ayrıca katkı sunmuş oluyoruz. Bakın, kaybeden hiç kimse yok. Hani öyle bir proje ki gelecekte kazanıyorsunuz, bugünü kazanıyorsunuz, ailelerin yüzünü güldürüyorsunuz, çocuklarımızla daha emin bir yolculuğa çıkıyorsunuz. Dolayısıyla her yönüyle kazanç. Bakın, biz çocuklarımıza en fazla neyi öğretmek istiyoruz biliyor musunuz? İyi insan olmayı, iyi insan. Aynı zamanda çocuklarımıza hiç kimseyi birbirinden ayırmamayı, insanı insan olduğu için sevmeyi, her insanın yaşam biçimine, her insanın inancına, her insanın koşullarına saygı duymayı. Böylelikle biz aslında nasıl bir gelecek vaat etmiş oluyoruz bu topraklara biliyor musunuz? Barış dolu, sevgi dolu, huzur dolu bir gelecek de vaat etmiş oluyoruz. Onun için bu eğitim kurumlarımız çok önemli. Tabii ki çocuklarımız manevi değerlerini bilecek. Tabii ki örf adetlerini bilecek, geleneğini bilecek, dilini, efendime söyleyeyim ailesinin inançlarını, her şeyini bilecek. Ama aynı zamanda milli değerlerini de bilecek. Bu cennet vatanın ne kadar önemli olduğunu, vatanını sevmek, milletini sevmenin bu toprakları sevmekten geçtiğini, onun için doğayı korumaları gerektiğini, canlıları korumak gerektiğini, aynı zamanda yeşili korumak gerektiğini, daha sağlıklı bir dünyada yaşamanın bu şehirdeki çöpü, atığı birbirinden ayırmanın gerektiğini bizlerden daha iyi öğrenecek bunlar. Bizler bunları öğretiyoruz çocuklarımıza. Onun için çok gururluyuz, çok mutluyuz. Ben eminim bu alan bile bize yetmeyecek. dört beş yıl içerisinde binlerce çocuğumuz, on binlerce ebeveynimizle beraber çocuklarımızı mutlulukla, huzurla geleceğe uğurlayan kutlamalar, festivaller yapacağız. İlçe belediyelerimizin de yapacakları kreş atılımlarıyla beraber Bizler yüzlerce kreşimizin İstanbul'un çocuklarına çok iyi geleceğini, hayatlarını çok güzelleştireceğini biliyoruz. Hep birlikte daha güzel günlere, hep birlikte çocuklarımızın yaşamları adına da tam yol ileri diyerek sizlere hizmet etmenin onurunu ve gururunu yaşıyoruz. Emeği geçen bütün yol arkadaşlarıma, bizlerle bu işbirliğini yapan, kreşler sürecine katkı sunan, bir tuğla da ben koyayım diyen, özellikle bağışta bulunan yurttaşlarımıza hepinizin huzurunda teşekkür ediyorum. Çocuklarımızın yolu açık olsun. Annelerimizin, babalarımızın çocuklarıyla ilgili hayat boyu yüzleri gülsün. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Her yıl böyle güzel günlerde buluşmak dileğiyle. Sağ olun, var olun. Öpüyorum sizleri çocuklar. Sağ olun.
Kıymetli başkanım, çok teşekkür ediyoruz. Şimdi K P